Söylemeye hacet yok değil mi Osman? Kerküklü seninle hiç konuşmadı, bizimle hiç irtibat kurmadı.
Anlaşıldı komutanım.
Osman buraya gel. Oturun arkadaşlar. Ali Tarık Bey. Kerküklü. Türkmenler arasında çok sevilen bir kişi. Hayatında hiçbir gün aktif politikada yer almadı. Ama söylediği her lafın Kerkük'te, Tuzhurmatu'da ve bütün o bölgede her zaman çok büyük etkisi oldu. Kendisi hocadır. En son İngiltere'de Orta Doğu tarihi üzerine dersler verdi. Ali Tarık Bey kaçırıldı. Süleyman'ın sana söylediği mesele bu işte.
Ciğerimizden parça aldılar dedi komutanım.
Evet. 4 gün önce evinden çıkarken kimliği belirlenemeyen şahıslar tarafından alınmış. Daha sonra şehrin mücavir bölgesinde ve en son Türkiye sınırına yakın kırsal bölgede olduğu haberi geldi. Ali Tarık Bey'i almaya çalışacaksınız. Millet olarak ona borcumuz var. Sokaktaki adam bilse de bilmese de bu böyle. Hemen karakola git. Konuyla ilgili emirler verildi.
Emredersiniz komutanım.
Halis. Devrem. Var mı bir şey?
Bizimkilere göz kulak olursun değil mi?
Esma Hanımlar mı? Tamam abi sen hiç merak etme ya. Bir sıkıntı falan yok değil mi?
Bu Bakır, ilçedeki çakal tayfası falan her an kudurabilirler, haberin olsun.
Anladım abi tamam. Kolay gelsin Devrem.
Eyvallah.